راح البيت.
Cemal Usta kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun. İyiyim.
Kaç yıldır burada Siirt battaniyeleri dokuyorsunuz?
Yaklaşık otuz yıl oldu. otuz yıl.
Kimden öğrendiniz ustacığım?
Vallahi ustalardan öğrendik.
Burada daha eski ustalar var tabii, değil mi?
Tabii tabii çırak olarak başladık, usta olana kadar. Ha.
Siirt battaniyesinin özelliği nedir ustacığım?
Özelliği Siirt tiftik, tiftik olduğu için Siirt battaniyesi özelliği odur. Tiftik battaniyesi.
Battaniye olarak mı kullanılıyor peki şu anda?
Evet. Şu anda battaniye var, seccade var. Hı. Öyle çanta var.
Başka şeyler de yapılmış değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi ustacığım böyle çabuk çabuk dokuyorsun burada.
Evet.
Ne zaman bitecek bu seccade elindeki, değil mi?
Şimdi bu yazılıdır.
Üzerinde bir yazı var, evet.
Tabii tabii. Her yazı, her harfe yarım saat uğraşıyoruz.
Hı hı.
Bittikten sonra yıkaması var, temizlemesi var, tüllemesi var.
Hı hı. Dokuman ne zaman bitecek burada? Dokuma işlemi?
Dokuma işlemi iki üç saat sürer.
Günde kaç tane yapıyorsun o zaman?
Namazlık mı? Namazlık iki üç tane yapıyoruz.
İki üç tane.
He.
Böyle sabahtan oturuyorsun, akşama kadar dokuyor musun?
Tabii tabii. Öyle. Belirli saatlere kadar dokuyoruz. Bazen dinleniyoruz. Hı.
Peki ustacığım kolay gelsin sana.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siirt battaniyesinin ünü tüm Türkiye'de bilinir. Siirt'te battaniyeler tiftik keçisinin doğal renkleriyle onların yünlerini kesilerek, kırpılarak yapılıyor. Vadullah Usta da burada bu işle uğraşıyor. Öyle mi?
Evet, doğru. Doğrudur efendim.
Kaç yıldır yapıyorsunuz battaniye? Kaç yıldır dokuyorsunuz?
on beş yaşından beri babam bana öğretmiş. Babamdan bu yana böyle devam ettiriyoruz.
Hı hı. Nedir Siirt battaniyesinin önemi? Gerçekten battaniye olarak mı kullanılıyor burada?
Şu anda eskiye nazaran e, battaniyeden hariç süs olarak da kullanılır. Mesela yer olarak olur, duvara olur.
Yaygı, yani halı gibi de kullanılıyor.
Tabii halı yerine kullanılabilir. E, çok kullanışlı ve çok sağlam bir maddeden imal edildiği için tiftik e, hem çok sağlam hem yıkandığı zaman daha güzel bir parlama oluyor.
Hı hı.
Tiftik keçisi e, Siirt'te bulunuyor. E, ondan sonra Ankara'da bulunuyor. E, Mardin'de bulunuyor. Anka, şey, e, Eskişehir'de, Konya'da, bir de Kastamonu'da tiftik keçisinin e, tüyünden yapılan bu Siirt battaniyesi ve hayvanın üzerindeki renklerdir. Yani doğal renkler.
Hiç boya kullanılmıyor.
Bizde hiç boya kullanmıyoruz. Hayvanın renginden o şekilde e, battaniye üretiyoruz.
Hı hı. Kaç renk var?
Şimdiye kadar gördüğümüz yedi rengimiz var.
Hı hı.
Beyaz renk, siyah renk, e, kahverengi, açık kahverengi, kestane rengi, bej rengi, bir de e, gri. Yedi, gri, gri renk.
Gri. Hı hı.
Yedi rengimiz var.
Hı hı.
Bu yedi renk üzerinde e, bazen e, birbirlerine yani beşer santim, üçer santim, ikişer santim karıştırıp e, böyle ikişer santim şeklinde ve hatta üçer santim ve hatta onar santim battaniye şeklinde dokuyoruz.
Hı hı.
Bazıları da sade olarak, yani mesela sade kahverengi tek renk, sade siyah, sade beyaz, sade bej rengi o şekilde dokuyoruz.
Hı hı. Tek renk.
Onun haricinde çanta yapıyoruz. Ee,
Şimdi tabii çok değişik şeyler yapılıyor. Yani battaniye dışında.
tabii çanta yapıyoruz. Battaniye dışında e, seccade yapıyoruz. E, yelek yapıyoruz. Boyun atkısı yapıyoruz. Çorap yapıyoruz. Eldiven yapıyoruz. O şekilde e, dokumadan geçiriyoruz.
Şimdi ustacığım tabii başka renkler de var artık Siirt battaniyesinde pembeler, yeşiller, Türk bayrağı yapılıyor hatta, değil mi?
Ee, mesela Türk bayrağı yaptığımız zaman, o Türk bayrağı yaptığımız zaman ve hatta ablem yaptığımız zaman yazılar mesela özel dokumalar oluyor.
Kırmızı. Onlar hangi boyalarla boyanıyor?
O renkleri kök boyayla, beyaz tiftiği kök boyayla yapıp e, o rengi almak için o şekilde bayrağı dokuyoruz, ablemi dokuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yazılarına o göre ayarlıyoruz.
Hı hı. Kaç boy battaniye var?
Heh. Bir tek kişilik var, bir çift kişilik var, bir de battal boy. Üç boy battaniye olarak enleri e, tek kişilik eni yüz on beş, boyu yüz doksan.
Evet.
Çift kişilik eni yüz altmış, boyu iki yirmi. Battal boy eni iki metre, boyu iki yirmi.
Eni iki metre, boyu iki yirmi.
Boyu iki yirmi. Evet.
Ne de kullanılıyor bu battal boy?
Ee, bu battal boy bazıları halı yerine kullanılıyor yer için. Bazıları da büyük karyolar örtüleri olarak e, sağa sola sarkması için.
Hı hı.
Yani sağa sola sarkması için o şekilde kullanılıyor.
Ustacığım, Siirt battaniyesi nasıl yapılıyor? Aşamaları nelerdir?
Siirt battaniyesi ilk önce tiftiği köylüden alıyoruz. Köylüden getirilen tiftik e, aşamadan, e, el aşamasından geçiyor. E, renklerine göre ayırtıyoruz. Renklerinden hariç e, dikeni var, şeyi var, onu da ayırtıyoruz. Artı ondan sonra tarama makinelerimize e, gönderiyoruz. Tarama makinelerinden tarıyorlar. Taradıktan sonra e, iplik haline kadınlara verip bize büküyorlar kirminle. Yıkadıktan sonra çile halinde götürüyorlar bize. Çil, yani
Kadınlar derken bu e, dağıtıyorsunuz herhalde şeyleri, değil mi?
kadınlara kadınlara dağıtıyoruz. Mesela birer torba, buna iki torba, buna bir torba, o şekilde bize iplik haline yapıyorlar. Yapıldıktan sonra e, çile şeklinde bittikten sonra götürüyoruz bizim havuzlarımızla onu güzel bir şekilde yıkıyoruz. Deterjanla, başka sabunla o şekilde yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra kurutmaya geçiriyoruz. E, damlarda kuruyor. Kuruduktan sonra tezgahın önüne geliyor. E, çıkrıkla onu lüle sarıyoruz. Lüle sardığımız zaman e, tezgahın önüne mekikle elle dokuyoruz. Elle dokuduktan sonra battaniye dokuyoruz. Dokuduktan sonra e, taramaya geçiyoruz. Tarıyoruz güzel bir şekilde. Taradıktan sonra bitiyor. Kesiyoruz battaniyeyi. Kestikten sonra şey geliyor. E, diş tarafına bıçakla güzel bir şekilde temizliyoruz. Temizledikten sonra e, güzel bir şekilde gene yıkanıyor. Şeye geçiriyoruz. E, şekile. Demir tarakla istediğimiz şekil o şekli alır.
Şekil aldıktan sonra kurutuyoruz. Kuruduktan sonra satışa hazır geliyor. Elden ele böyle zahmetli bir işten battaniyemizi meydana getirip satmaya hazırlıyoruz.
Siz bu işle uğraşıyorsunuz sürekli.
Bu, bu işle sürekli e, şu, şu anda bizle, kardeşlerimizle beraber bu şekilde üretime yapıyoruz.
Bundan geçiminizi kazanıyorsunuz.
Geçimimizi sağlıyoruz.
Peki kimler alıyor sizden Siirt battaniyesini? Kimler tercih ediyor?
Bunlar gene genellikle e, yerlisi de alır, yabancısı da alır. E, fazla pazarı yok. Yani fazla bir pazarı olsa bu üretim daha da fazla çoğalacak. Yani mesela Siirt'te bir nevi bir fabrika gibi olur. İşte büyüklerimizden talebimiz bu, onlara el atsın. Bu bizim Siirt battaniyesi.
Böyle bir fabrika yok tabii ki.
Fabrika değil, yani el işidir. Biz pazarını, bize bir pazar bulsunlar. Sürekli üretim olduğu zaman işsizlik de azalır. Yani mesela şu anda diyelim otuz kırk tane tezgah var. Bu pazarı olduğu zaman yüz tezgah, beş yüz tezgah da çıkacak.
Şu anda Siirt'te otuz kırk tane battaniye tezgahı var.
elli tane tezgah var. Tabii bir tane tezgahları var şu anda. Ama satıştan dolayı önce hatırladığım kadar e, iki yüz, üç yüz, beş yüz tezgah vardı.
Az değil mi ama önceden nasıldı?
Tabii gün gittikçe hem zahmetli iş hem de pazar olmadığından dolayı, yani eskide bu fabrika battaniyesi yok. Sadece Siirt battaniyesi olarak kullanıyorlardı. Bütün memleketler bizden istiyorlar ama şu anda fabrika makinesi, fabrikadan çıkan e, fabrika battaniyesi çıkınca bizi biraz rağbet e, şey düştü. E, düşünce öyle yani fabrika işi çıktığı zaman e, işlerimiz azaldı tabii o şekilde.
Silah çıktı, mertlik bozuldu hesabı. <laughs> Ama şimdi bunlar da e, bu yöredeki e, kadınların çeyizlerini süslüyor, değil mi?
Yani şu anda tabii de normalde e, çeyiz sandıklarında namazlık, genellikle namazlık bulunduruyorlar.
Bir iki tane mutlaka oluyor çeyiz sandıklarında Siirt battaniyesi.
Çeyiz için battaniye de alanlar var tabii. Ama hepsi de diyorum battaniye alıyor, yok.
Şimdi dekoratif amaçlı da kullanılıyor Siirt battaniyesi.
Şu anda dekoratif amacıyla kullanılanlar çok. Yani Güzel bir dekor da veriyor.
Evet.
Renkleri de doğaldır. Yani daha daha yaygınlanma olsa pazar, yani yabancı kesime.
Şimdi ustacığım tezgahını soracağım size.
Evet, buyurun. Buyurun efendim.
Basit bir tezgah var. İki, e, bir atkı ve bir çözgüden oluşuyor değil mi?
Ee, tezgahın parçalarını saysak epeyce parçaları var. Tabii normal basit bir,
Ama çok karışık bir tezgah değil. Yani çok fazla işlemesi olan bir e, dokuma değil.
yani şöyle e, dokuma tezgahı birkaç ustadan geçme. Bir marangoz çalışır içinde, yani o tezgahı kurmak için. O tarakla e, şey, o da ustası ayrıdır. Ondan sonra kuruyorlar bize iki ayaklı, tabii iki ayaklı bir ta, ön tarak, bir mekikleri olur.
İki ayaklı.
Bir ayak pedalları olur. Yani bu kaç parçadan ibaret.
Atkısı ve çözgüsü de mi yün şeydir, e, tiftiktendir?
Ee, onun çözgü ipliği e, biz onu Antep'ten alıyoruz. E, pamuk ve da polyester ipliğinden e, yapılıyor.
Pamuklu.
O bu şekilde hazır oldu, yani hazırlanıp biz de biz de elle bağlayıp e, tezgahın önüne hazırlayıp dokuyoruz.
Diğeri tiftik zaten.
Tabii.
Şimdi öyle enteresan bir dokuma türü ki dokuduktan sonra o elinizdeki tarakla da e, tiv çıkarıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani değil mi?
İşte o dokuduktan sonra demir tarakla onu hem sıkıştırıp hem tüy çıkartıyoruz.
Hı hı.
Yani bir tarafı tüylü olur, bir tarafı tüysüz olur.
Tüysüz olur. Onun gerçekten e, dokumada öyle olduğunu düşünmüştüm ben ama siz son, onu sonradan yapıyorsunuz.
Tabii dokumada yok. Yok. Yani daha tezgahdan kesilmemiş, yani dokuyoruz daha kesilmemiş.
Hı hı.
Tarıyoruz, sıkıştırıyoruz, tarıyoruz, o tüy çıkıyor, o şekilde hazırlanıyor.
Peki fiyatlarını sor- soralım ustacığım.
Şimdi fiyatları şu anda e, birinci kalite var, ikinci, üçüncü, dördüncü kalite o şekilde tiftiğine bir de e, emeğine göre. Mesela kalitesi şimdi birinci tiftik var, ikinci tiftik, bir de üçüncü tiftik.
Kalitesi neye göre ayrılıyor?
Şimdi birinci tiftikle ikinci tiftik arasında çok fark var. Artı dokuma farkı da olur. Şimdi oturacağım ben bir seccade bir kilo üç yüz gram bir seccade çıkartacağım. Bir sekiz yüz gram bir seccade çıkartacağım. Bir de beş yüz altı yüz gram bir seccade çıkıyor. Yani ona göre o fiyat ayarlanır. Yani mesela diyelim E, on beş milyondan bir seccade daha yetmiş beş milyona kadar bir seccademiz var.
Hmm.
Yani o emeğine göre, işçiliğine göre, şeyine göre değişiyor.
Değişiyor.
Evet.
En pahalısı ne kadar?
Şimdi şu anda seccadenin en pahalısı yetmiş beş lira. En güzeli. Yani ondan üstün olmayacak.
Battaniyenin en pahalısı.
Battaniyenin de en pahalısı, en güzeli yüz elli liradır. En güzeli.
Ustacığım, mesleği kimden öğrendiniz siz?
E, mesleği ben on üç yaşında okuldayken babamdan öğrendim. Babam bu şekilde, babamdan öğrendim, öğrendim ta bana bir tezgah yapana kadar. Yani o şekilde ben hevesliydim.
Hı hı.
Babama şey ettim. En sonunda babam bana küçük bir tezgah yaptım. Başladım dokuma yavaş yavaş ta bu hale getirene kadar. Evet, babamdan
Var mı çocuklardan dokuyanlar da sizde?
var. Benim şu anda iki tane çocuğum var. Onlara da ben öğretmişim. Diğer kardeşlerimin çocukları da hani öğretiyorum. Ki bu sanat ölmesin. Sanatın böyle bir Siirt'te has bir şey olduğu için e, devam ettirmesini istiyorum.
Ölüyor mu peki?
Yani bu şekilde giderse, yani pazar bulunmazsa, e, devlet de bize el atmazsa, yani bu şekilde yavaş yavaş ölmeye mahkumdur.
Ama tabii Siirt'i, e, Siirt hatırası bir şey battaniye burada, değil mi?
Evet. Evet.
Gelsinler, battaniye alsınlar, bu sanatta yaşasın diye.
Tabii. Evet. Tabii. Yaşasın. Ya, yaşatmak için yani bu bu da bir nevi bir katkıdır. Yani memleket için, şehir için yani bir sanatın ölmemesi daha iyidir.
Ayrıca çok da pahalı değil yani.
Yok yok yani çok ucuz yani emeğine göre, şeyine göre hatta e, çok çok şeyin altında. Yani biz diyoruz hemen böyle bir normal ekmek çıksın o kadar.
Çok teşekkür ederim ustacığım.
Başım gözüm üzerine.
Ellerinize sağlık.
Size de teşekkür ederim. Böyle bir imkanı bulduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olun.